Evet, şimdi şöyle takalım. Bunda hem yatay hem dikey delebiliyoruz. Alt kısımdan da Minifix'in kendi yuvarlağını deliyor. Şöyle koyuyoruz. Dayama yerlerinde tabi ayarlıyorsunuz. Ayarlama yapmak da bayağı zor. Şöyle dayıyorsunuz mesela. Bakın şöyle delmediğim bir taraf varsa oradan göstereyim. Şöyle dayıyorum. Şöyle dayadıktan sonra kilitliyorum. Önce yatay deliyorum. Yatay deldikten sonra alttan deliyorum. Alıyorum. Bakın bu şekilde delmiş oldu. Şöyle. Bir tane de şurayı göstereyim. Bir tane dikey gösterelim. Şu da dikey. Bu da dikey kısmı. Şu kendi zaten ayarlarında herhangi bir şekilde kaçma olmuyor. E, fakat e, bu sadece kafaları delebiliyorsunuz bu cihazda. Kafaları delebiliyorsunuz. Kafaların delinebildiği için biliyorsunuz bende şu da var. Şöyle göstereyim. Evet. Bakın normalde bunun orijinali bu. Kendi minifix aralığıyla maalesef e, bu makineninki bir değil. Bu makineninki bir olmadığı için, yani nasıl diyeyim, şu deliklerden gelmediği için, bakın bununki daha dar mesela. E, dolap ortalarını ne yapıyorum? Mecbur bunu şöyle yaslayıp şununla şu ayarda deliyoruz minifixleri. Fakat ben ne yaptım? E, yazıcıdan bunun aynı, buna benzer bir tablo yaptım. Yine aynı şekilde bunları sıkıştırdım buraya. Bunları sıkıştırınca milimetrik bir şekilde oturdu. Dolabın yanlarında bu şekilde deliyorum ve böylece iş biraz hızlandı diyebilirim. En azından minifix yapacaksam birazcık toparladık işi. Yani bunun kendisini kullanamadık ama bu şekilde ekstradan yaparak durumu düzelttim. Bugün de bayağı yoruldum. Şöyle şu dolabı topladım bugün. Bilmiyorum. Şöyle alta e, büyük fırını var. Büyük midi fırın gene, yani tabii dev fırın değil. Orta fırın. Üstte de mikrodalga gibi bir fırın var. Burası da raflık. Birebir bu kendi fırınların ölçüsünü verdi. Ona göre yaptım. Şu arkada ya da delik yerlerini yaptım. E, bundan artanla da şöyle üç kapaklı bir şey yaptım. Bu da onun aynısı. Çünkü malzeme artıyordu. Aynısı, sadece kapaklı versiyon. Altı yine